Merhaba arkadaşlar, ben e, İkizler Games'ten Ahmet. Yanımda Abdullah Oyunda var ve sizlerle Hunger Games videosuyla birlikteyiz. Merhaba Abdullah.
Merhaba.
E, bayağı bir yoğun şu anda server.
Evet. Şey.
Boşalır boşalmaz ilk odaya girdik ve anında böyle bir doldu. dört dakika daha var oyunun başlamasına. O yüzden ben bir dakika kala videoyu tekrar başlatayım. Dur, durdurayım şimdi. üç dakika kaldı. Bir dakika sonra, bir dakika kala hemen geleceğiz arkadaşlar. Kitimi de seçeyim sizin önünüzde. Evet, durdur.
Tamam.
Evet arkadaşlar, geldik tekrar, bir dakika kaldı. Abla kanka, kitini seçtin mi?
Kitimi seçmedim, seçeyim.
Seç kanka. Ee, evet arkadaşlar, kiti anlatayım ben size bu arada.
Ben okçu olacağım yine ben, tamam.
Tamam, ben de şeytanım. Yani şeytanla okçuyu anlatayım. Okçu da bir yay veriyor size. Alev birliği ve otuz iki tane şey veriyor. Ok veriyor. beş tane de biftek ve bir deri set veriyor. Şeytana bir deri set, bir biftek ve bir tane stone sword, alevden çehre bir veriyor.
Premium kullanıcılarda şey var mı?
Ya onlar bayağı var.
Demir item falan var mı?
Ha bak mesela Hades'e bak. Bak Hades yaz. Demir set, e, demir kılıç, alevden çehre iki verir mesela.
Oo, doğru. Iron.
Kral ok, hı. Kral okçu mesela ok attığı yerde ok patlıyor öyle yani. Yavaş yavaş yavaş.
Bizim amacımız şey değil mi? Şuraya gitmek.
Tamam.
Şelaleye gidelim.
Gel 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 aynen. sekiz saniye kaldı.
Hadi bismillah.
İnşallah kit seçmişimdir onu. Atla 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 sömür. Sömür.
Gidiyorum ben şelaleye.
Yaptır kanka, yardır. Yaptır ne lan? Şelale, şelale.
Geldim.
Şelale nerede amık? Ha var.
Üstteki sen misin?
Hayır. Yardır sen, yardır yardır. Oğlum oraya adamlar çok gidecek şimdi.
Benim arkamdan kaç kişi geliyor benim?
Bayağı kişi.
Benim her yeri toplamam lazım o zaman.
Aynen yardır, ben de arkandayım. Kaptır apo.
Oh, çıktım.
Hadi kanka orada yardır yardır yardır. Herkes buraya çıkıyor. Demek ki chest vardır.
Yoksa da yani tam savunma yeri burası.
Aynen. Gelene buradan bir kodum aşağı kadar düşer. Ha bak burası sakat.
Evet. Burada bir bok yok. Çıkmadı hiçbir şey.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Oo, burada bir tane. Dur dur. Attım kendimi aşağı.
Tamam yukarı çıkacaksın şimdi. Aa Apo.
Ay.
Apo.
Ben bir yere indim ya. Aşağı indim. Gelsene aşağı.
Gel gel gel. Ben seni kurtaracağım şimdi gel.
Geliyor musun peşimden?
Gel ben seni kurtarıyorum. Oğlum nereye gittin?
Oo, bir yere geldim.
Nereye gittin lan?
Oradan aşağı indim, bir yere geldim ben. Oda moda var.
İniyorum ben de.
İn aşağı.
İndim.
Hiç var orada.
Geldim. Chest aldın mı? Oha, chest niye almadın?
Oy! Oy, aşağı düştüm.
Oğlum chest'i niye almadın?
Apo.
Çok fena aşağı düştüm ben şu an.
Apo chest'i niye almadın?
<laughs> Chest'i görmedim ki ben orada.
Diamond kılıç çıktı chest'ten.
Aldın mı sen?
Evet.
Çok fena aşağı düştüm ben.
Yemin et.
Valla. Ama ölmedim. <laughs> Suya düştüm.
Yanımda adam var şu anda. Çok korkuyorum. Arkamda hemen.
Chest'i olmasak sıçtık. Açlığım azalıyor. Açlık yiyeyim.
Abi çok korkuyorum.
Son otuz saniye geliyorum yanına.
Nereden geleceksin?
Ay. O yukarıda yine. Sen neredesin şu an? Aşağıya mı indin yine?
Hayır.
Yukarıda mısın?
Aynen. O düştüğün yerdeyim.
Tamam oraya geliyorum. Son yirmi saniye, on saniye.
Hadi abi çabuk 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 çok korkuyorum.
Oh. Hemen gelmem lazım.
Bu kim? Oç siktir git. Git lan buradan. Hah. Git buradan. Git dalağına sıçarım.
on saniye.
Gel gel.
Allah Allah.
Ya ben adamı öldüreceğim şimdi. Yazıktı la.
Hah, geldim.
<laughs> Öldürdüm.
Oha. Yuh. Neredesin?
Öldün mü la?
Ölmedim ben.
Ben oradayım. Ha.
Ha geldim yanına. Şurada bir tane şerefsiz var, onu vuracağım.
Gel gel gel, ben onu alırım şimdi.
Gelsin buraya. Seni vurmuyorum aman.
Dur ben onu öldüreceğim şimdi. Lan! Abi kim lan?
Ne oldu ya? Biri ateş attı, ben de öldüm. Sen de öldün aynı anda.
Oğlum ne oluyor burada? Kimse yok ki orada.
Vallahi bir, bir tanesi vurdu bir yerden, bir yerden.
Vallahi billahi. Bitireyim mi videoyu?
Bitir ya vur, vur.
Tamam arkadaşlar, bu bölüm burada bitirelim. Zaten geç oldu, saat on bir.
Evet.
Renderlanması falan bayağı uzun sürecek çünkü e, bayağı denedik videonun çekmesini.
Ya şu videolar telif hakkı almasın müzikler.
Aha, aynen arkadaşlar. O telif hakkı sorunları da var. Bunları da daha sileceğiz, montajlayacağız. O yüzden kısa bir video oldu ilk video için. Fakat hemen arkasından gelecek videolar. Ee, neyse, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bana ve Abdullah'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Abdullah'ın kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz. Takipte kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar, iyi seyirler.